Değerli misafirler, bu akşam Tarsus Belediyesi olarak tabii ki bu tip toplumsal yaralara parmak basma adına sanatsal tüm etkinlikleri Sayın Başkanımızın gayretleriyle destekliyoruz. Tarsus bu anlamda çeyrek yüzyılda kaybettiği ivmeyi, kaybettiği kültürel, edebi ve hizmet açısından, sosyal belediyecilik anlamında hizmet açısından tüm ivmeyi dört buçuk yılda layıkıyla kazanmaya ve ilerisine doğru taşımaya hak kazanmış olacak, yetki kazanmış olacak sizler sayesinde. Bizler gece gündüz bu oyunları köylerde, mahallelerde, okullarda, okul bahçelerinde yolları kapatarak oynamaya, sahnelemeye, çocuklarımız için kukla festivalleri yapmaya, Tarsus'ta nasıl başlayacağız? Bu salonları doldurarak, daha bilinçlenerek, daha çok isteyerek ve Doktor Haluk Bozdoğan gibi yöneticileri daha fazla destekleyerek. Ayaklarınıza sağlık.
Büke koydum da ağzını büke koydum. Aldın yarı elimden, boynumu büke koydum. Aldın yarı elimden de boynumu büke koydum. Ankara'nın bağlarda.